Ankara Çankaya ilçesi Beytepe mahallesinde çok güzel bir villanın tanıtımını yapacağız. Villa gezisi yapacağız. Yanımda değerli arkadaşım Osman Sümer var. Onunla beraber villayı gezeceğiz. Hadi buyurun.
Evet. Şimdi genelde villalarda bu kapılar yana sağa sola sürgülü açılır.
Evet.
Şimdi bizim burada sağa sürecek yerimiz yok. Sola sürecek yerimiz yok. İçeri açtığımızda da giren araba, araba girdikten sonra kapatamaz.
Evet.
Biz bunu çift motorla kumandalı yine aynı şekilde dışa doğru katlanır yaptık.
Katlanır. Evet.
Güzel mekanizma kendimiz çizdik, tasarladık. Demirciye götürdük. Detaylarını verdik.
Hmm, çok güzel.
Açıldığı zaman büyük geniş bir araç tek başına girebiliyor. Girdikten sonra da yine kumandayla ya da sensörle otomatik olarak kapatılabiliyor.
Evet. Ben şimdi burada farklı bir şey gördüm. Mesela diğer villalara göre farklılık gördüm. Burada bir e, kot farkı var.
Kot farkı var. Şimdi bu ara, evet arazide var.
Arsada.
Şimdi arazide şöyle bir durum var. Hem arkaya doğru hem yatay kot farkı var. Şimdi normal standart yapılarda o kot, kot farkı düzlenir. Bodrumun tamamen yol kotu altında kalır. Cephen e, ölür. İki kat gibi gözükür. Şimdi uzaktan baktığımızda buraya biz bunu hem arkaya doğru hem yana doğru kademelendirerek çözdük. Kapıdaki problemimiz de oradan kaynaklandı.
Evet. Hmm.
Onu da bu şekilde çözdük. Yani ön bahçesi bağımsız bir bahçe olacak buranın. Yine alt katımızda bizim bir yaşam alanımız var. Oyun alanı gibi olabilir. Barbekü vesaire. Arka bahçemiz de tamamen ayrı oldu.
Cephe elemanlarından bahsedebiliriz.
Evet.
Seramik kullanılmış herhalde.
Cephede şimdi şöyle bir durum var. Burada hem seramik kullandık hem fiber sement kullandık. Şimdi ikisinin de birbirine göre üstünlükleri de var.
Evet.
Komple seramik kullanmak istemedik. Çünkü komple seramikte biraz soğukluk katıyor cepheye. İş yeri havası veriyor. O sıcaklığı biz beyaz dokuyla fiber sementle yakalamak istedik yani.
Evet, yani onun belirtelim. Beyaz olan kısımlar fiber cement, diğer renkli olan e, açık renk ve koyu renkler seramik.
Fiber sement, evet. Ee, seramik.
Kahverengi de seramik.
Kahverengi de seramik da tercih ediliyor.
Gri olan seramikte şey de var.
Evet, şimdi bu iki seramik de Koa'nın seramiği.
Sanki.
Koa bu konuda çok iyi, B M ve Koa. Cepheye çok fazla ağırlık veriyorlar. Şimdi renderları çizerken aslında biz bunları seramik çizmiyoruz. Doğal taş olarak çiziyoruz. Ama ülkemizde maliyetler çok fazla olduğu için doğal taşlar yerine benzeyen seramikler kullanmak zorunda kalıyoruz. O dokuyu da Koa B M vererek doğal taş görünümü sağlıyor bize. Sadece derzleri mecbur görmek zorunda kalıyoruz. O biraz bozuyor doğallığı.
Evet.
Geri kalanı doğal doku.
Bu civarda baktığım villalarda alüminyum tercih edilmemiş pek. Bunun bir sebebi var mı?
Evet. Açıkçası maliyet. Çünkü alüminyumda da şöyle durumlar var. Alüminyum kullandığınız zaman bunun yalıtımı biraz zor sağlanıyor. Daha doğrusu önceden zor sağlanıyordu. Artık belli kanallar vasıtasıyla rahat sağlanıyor.
Evet.
Ama hemen hemen iki katına yakın bir maliyet farkı çıkıyor.
Hmm.
Genelde de müteahhitler alüminyum tercih etmiyor villalarda. Şöyle burada da mesela pimapen yani P V C tercih edilmişti.
Hı hı.
Biz daha sonra ortadaki camı çok sırıttığı için alüminyuma çevirdik.
Evet. Oraya bir cephe, giydirme cephe yapılmış.
Evet, tabii cephe giydirme cephe, silikon cephe gibi yaptık.
Spandrel, spandrel değil mi şu şeyler camlarda?
Evet. Spandrel, evet. Aynen öyle. Ortaya da işte Aynı kat silmesi gibi beyaz bir doku geç. Devam ettik yani.
Mesela o, o yüzden sordum. Yani burada P V C var. Orada bir alüminyum doğrama var.
Evet. Ya aslında şöyle, bizim niyetimiz o doğramaları da değiştirmekti. Ama biz burayı bir keşif maliyet yaparken Kasım ayındaydık. üç milyon sekiz yüz lira gibi bir rakama yenilebileceğimizi düşündük.
Hmm.
Ama e, güncel maliyetlerle iki katına çıkınca o biraz geride kaldı yani.
<laughs> Çok güzel. İs-, İstediğin noktaya geldim maliyetler.
İşin özeti o yani. İşin, evet, işin, işimiz bile e, çelik kapı, surun çelik kapısı, pivot kapı, çok detaylar var burada.
Kapıya geleceğiz. Kapıya bayıldım.
<laughs> Yani
Kapıya bayıldım. Ben cepheden şey soracağım. Seramik çok pahalanmadı. Geçen seneden bu zamana malzemeler çok, hatta pahalanmayan tek kalem diyebiliriz değil mi?
evet. Çok doğru kişiye çok doğru bir soru sordun.
Malzemesi.
Sebebi? Kalınlık zaten düştü. on bir milimler, on milimler konuşurken <clears throat> teknolojinin gelişmesiyle yedi milime kadar düştü.
yedi.
Pandemide e, çok fazla fabrikalar seramik üretti ve yeni tasarımcı çalıştırmadılar. Ellerinde çok fazla stokta tasarım var. Bunları basıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ben dört yıl önce yüz yirmi liraya aldığım seramiği şu an iki yüz otuz liraya alabiliyorum. Yani dört yılda iki katı bir artış, inşaat sektörünün en düşük artan kalemlerinden birisi.
Evet. En düşük artışı. Evet, bunu fark et.
Az uygulama noktasına geldiğinizde pursantajı, yani metrekaresi iki bin lira civarı şu an alt karkası. İşte iki yüz elli liraya seramik alabiliyorsunuz.
Evet.
Hatta yüz elli liraya bile Ulus'tan, Rüzgar'dan alıp koyabilirsin. Yani. Bunun iskele dahil metrekare maliyeti bana bu cephenin, metre türünü söylemiyorum çünkü detaylar metre türüne giriyor, iki bin T L civarı.
Tamam, o zaman geçelim içeri doğru.
Geçelim.
Peyzaj işleri yapılıyor şu anda herhalde.
Evet, peyz-, peyzaja devam başladık. Yeni başladık.
Çevre düzenlemesi yapılıyor.
Birkaç gün oldu. Çevre düzenlemesi ben.
Ne? Hı.
Bunu daha önce gördünüz mü, kullandınız mı bilmiyorum. Bu tarz garaj zeminlerinde, dış cephelerde genellikle andazit, bazalt gibi doğal malzemeler kullanılıyor.
Hı, evet. Evet, andezit kullanılıyor.
Onların artıları da var ama evet, şimdi sana soralım.
Bu seramik değil mi?
Tahminin nedir? Bu malzeme nedir?
Bunu ben seramik gibi gördüm ama.
Evet, seramik. Ama nasıl bir seramik? Güçlendirilmiş iki santim kalınlıkta bir seramik.
Hmm.
Dikkat edersen herhangi bir kayma vesaire yapmaz.
Kayma da yok. Dışı mat.
Evet ve uzun süreli gidebiliyor. Şimdi bazalt andazitler de biraz park taşına döndü. İşte derz yediği zaman çok dalgalı oluyor ve dokuyu sağlayamıyorsun.
Bu mesela mermerden daha uygun fiyata, çok daha uygun fiyata geliyor.
Çok daha uygun fiyata geliyor.
Ama yani o sağlamlığı falan mermer seviyesinde mi?
Ya mermer, şimdi mermer doğal malzeme.
Evet.
Mermer tabii ki sert, gevrek olanları da var, esnek olanları da var. Bu orta kalem bir malzeme diyelim. Yani dayanım açısından orta seviyede bir malzeme. Ama doku olarak çok fazla alternatifi var.
Çok güzel.
E, temizlendiği zaman bir de genel cephene uydurabileceğim bir malzeme.
Görünümü çok güzel.
Yani senin siyah bazaltla, andazitle sınırlamayacak malzeme.
Evet.
Kahverengisinden moruna kadar var bu malzemenin ya.
Ne kadar metrekaresi?
Metrekaresi bunun şu an seramiğin iki katı civarında. Çünkü baktığın kalın olduğu için iki katı civarında.
Kalın olduğu için. Özellikle.
Bunu çok fazla kullanmaya başladık. Bahçede adım taşı devamlılığı da sağlayabiliyorsun.
Hmm.
O avantajı var.
Evet, burada çok güzel bir arka bahçesi var.
Evet.
Geniş. Ee, şu anda toprak serilmiş.
Geniş ferah. Evet.
Ne bekliyor?
Burada şu an toprağın oturmasını bekliyoruz.
Oturması bekleniyor. Bu çok güzel bir
Evet. Şimdi biz bunu bu sıfırladık. Verandamıza sıfırdı. Yani yedi gün falan oldu. yedi günde bir üç santim, dört santim bir oturması var. Tabii biz burada otomatik sulama sistemimiz var. Akşam saat yedide, altı buçuk yedide, bir de sabah yedide sulama yapıyor.
hmm.
E, suyu yediği zaman malzeme daha fazla oturuyor.
Sayını biliyor. Hakikaten önemli de bir şey. Yani toprak oturduktan sonra.
Tabii ya peyzaj ayrı bir sanat. Dikkat ederseniz ağaçları da biraz önceden diktik. Bir bakmak istedik.
Evet.
Tutacak, tutmayacak, yerini sevecek, sevmeyecek. Bu leylandilerimiz devam edecek.
Burada bir alan var. Kapalı alan.
Evet, orası kış bahçemiz. Bu tarz villalarda biliyorsun genelde böyle yazın barbekü yakılır ya da kışın mangal yakayım olay olur. Burada üç cephesi de açılabiliyor. Arka cepheye bilerek kapalı yaptık çünkü arkada bir komşumuz var.
Evet.
Görüntüden rahatsız olmaması için. Bu bir de normal bir kış bahçesi değil. Tavanı biyoklimatik. Yani kafe tipi diye geçiyor biyoklimatik.
Hmm.
Hem tamamen açılabiliyor hem tamamen kapanıyor. Hem de istersek yine bildiğimiz gölgelik yapabilmek adına kırk beş derece açıyla otuz derece açıyla açabiliyorsun.
Hmm. Pergola gibi.
Pergole gibi kullanabiliyorsun yani güzel bir malzeme.
Burada yazın ama şu camları kapatacak bir sistem şey olması lazım.
Evet var. Burada şimdi elektrik sistemimiz var. Aynı zamanda otomatik e, perdeler gelecek buraya. Yani kumandalı cep telefonundan bile bu evde olmasa bile perdeleri kapıp açabil-, açabilecek. Şimdi burada bahçe duvarı taş desenli çelik kalıp yapılmıştı. Biliyorsun müteahhitlerin favorisi dalga desenli, taş desenli çelik kalıplar.
Evet. Üstüne de yazarlar böyle bilmem bir şey usta.
Karadeniz duvar. Karadeniz duvar genelde.
<laughs> Telefon numarası bile.
Evet, telefon numarası. Bunu yıkmak istemedik. Çünkü bu milli servet yapılmış. Biz de ne yapalım dedik. Biz bunun üzerine cephemizde kullandığımız fiber sementi buraya kaplamak istedik.
Çok güzel olmuş.
Aynı malzemeyi. Hem bina dıştan bakıldığında daha lüks ve kaliteli gözüktü.
Dışarıda da aynısı var.
Dışarıda da aynısı var.
Tamam, onu görmedim.
Aynı şekilde. Ee, burada da korkuluğu biraz daha basit geçtik ondan dolayı. Yani ferforjeden ziyade bunlar profil. Daha böyle sade bir tasarım yapmak istedik. Burada bizim e, yine alüminyum profillerimiz gelecek. Burada gördüğünüz güneş kısım kesilecek. Ama tamamen kapalı bir alan değil. Sundurma gibi yapacağız.
Sundurma gibi.
Gölgelik, güneş kırıcı olacak.
Siz bunu yapacak mısınız? Yoksa şeye oturan kişiye mi bırakacaksınız?
Evet, tabii ki yapacağız. Hayır, yapacağız. Bizde şöyle bir durum var. Bizim iki tip projelerimiz var. Ya na tamam ya ultra anahtar teslim.
Hmm.
Yani arası yok bizde yani.
Bak bunu ilk defa duydum.
Evet, evet.
Ultra anahtar teslim.
Ultra'da şöyle bir durum da var. Biz iç mimari hizmet verdiğimiz için yani biz tasarlarken aslında koltuğun nereye kadar geleceğini tasarlıyoruz.
Hmm.
Yani biz sattıktan sonra da sürekli tekrar bizi arıyorlar. Halı almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Çünkü bizim bir zaten tasarımımız var. Hepsi birebir piyasada bulunan modeller.
Bir hikayesi de var herhalde. Bir bütünlüğü var yani.
Tabii ki var. Eşimin çizdiği, tasarladığı bir hikaye var. Evde kavga ederek oluşturduğumuz hikayeler var yani.
Evet, çok iyi. <laughs> Evet, bir de o yönü var.
Evet.